Hayırlı işler, bol kazançlar arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz Tümosan, şöyle okutayım, yetmiş altmış beş traktörü görmektesiniz. Önde altı adet kırk kilogram ağırlık bulunmakta. Hidrolikli direksiyon. elli kilogramda iki adet, bir solda bir sağda var. Bir yandan da bir yandan da solda var. L B yüz on serisi tüm işte Tümosan marka ağırlık, gres basma kısmı, gresörlük, normal çeki. Bunda mekanik manuel bir orta kol, manuel şekilde. dört adet hidrolik güç çıkışı, damperin prizi. Burada beş yüz kırk ile yedi yüz elli devir aralığı, kuyruk milin vites kolu. Ondan sonra bu diferansiyel yağ seviyesine bakan yağ seviyesine bakan çubuk. Hidrolik, hidrolikte de bu vazifeyi görür. Malzeme sandığı, gaz yumuşak. Bunu fren ayakla kontrol edeceğim birazdan. Tut, tutun, tutanaç verilmiş. Mazotun otomatiği, hidrolik filtresi, hidrolik pompası, marş motoru, mazot filtresi. Ondan sonra kaputu şuradan açılıyor. Mandala sağa kaydırılıyor.
Motorun yağına buradan bakılıyor. Şarj dinamosu. Bunun şu an motoru üç silindirli S sekiz bin motoruna sahip. Tümosan marka Fiat motorla lisanslı. Bosch, Bosch marka enjeksiyon. Mazot deposu. Yağ filtresi. iki adet bir basamak. Debriyaj biraz sert. Debriyaj biraz sert. Fren, fren de sert. Burada şöyle seride, takviyede, boşta, en ağırda, sürüngende, liftomatik. Bu kaldırma, kaldırma bu. Bu hassasiyet, bu pozisyon zaten şurada yazıyor. Sağdaki, sağdaki pozisyon, buradaki hassasiyet. Kuyruk milinin debriyajı. Bu ana vites. bir, iki, üç, dört. Bu ise el freni, shuttle. Debriyajı çektim. Şu an mandalı, mandalı aşağı, aşağı doğru bastım. Debriyajı, debriyajı yukarıya kaldırdım. Düğmeye bastım. Yavaşça aşağı indirdim. Yavaşça aşağı indirdim. Kuyruk mili çalışıyor. Bunu yukarıya kaldırdım. Bunu da yukarıya çektim. Kuyruk milinin debriyajını yavaşça aşağı indirdim. Kuyruk mili stop ediyor, duruyor. Mazot, hararet, devir, çakmaklık, sinyali söndürüyor. Sağ, sol, dörtlü flaşör, korna, Aydınlatması, el gazı, el gazı, egzoz susturucusu sola konumlandırılmış, dikiz aynası, tepe lambası. Bu tepe lambasını çalıştırıyor. Hidrolik güç çıkışı.